Kahramanmaraş Valiliği, Milli İrade Meydanı'nda düzenlenen geleneksel bayramlaşma programıyla bölge halkını bir araya getirdi. Renkli ve coşkulu bir atmosferde geçen etkinlik, Kahramanmaraş Valisi ve diğer il protokol üyelerinin katılımıyla gerçekleşti. <laughs> Bayramın coşkusu Aksu TV ekranlarından canlı yayın aracılığıyla vatandaşlarla paylaşılırken burada yayın konuğu olan Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer bayramların bir araya gelme, dayanışma ve sevgi bağlarını pekiştirme fırsatı sunduğunu vurguladı. Bu sabah Abdülhamit Han'da başladık bayramlaşmaya. Orada da mahşeri bir kalabalık vardı. Vatandaşlarımız çok ilgi gösterdiler. Kendileriyle bayramlaştık. Sonra da biraz önce buradaki programı da gördünüz. Mahşeri bir kalabalık vardı. Vatandaşımız ne zaman birlik ve beraberlik olacağını çok iyi biliyor. Böyle zamanlarda da birlik ve beraberliğine çok önem veriyor. Hüzünlü bir bayram yaşıyoruz. Hem depremin birinci yılı, asrın felaketini yaşamış ilimizde hala sorunlarımız var. Onları çözmeye çalışıyoruz konutlarımızın büyük bölümünü teslim ettik. Daha teslim edeceklerimiz var ama canla başla çalışıyoruz. İnşallah bir dahaki bayramlara, Ramazan Bayramı geldiği zaman belki ilimizde çok az sorundan bahsedeceğiz inşallah. Ben bu bayramlarda vesile kılarak bu birlik ve beraberliğimizin devam etmesini diliyorum. Bütün vatandaşlarımız herkes en ufak bir siyasi ayrım gözetmeden herkes buradaydı. Sizler de şahitlik ettiniz. Biz de çok memnun olduk. Benim ilk bayramımdı. Çok duygulandım çok anlamlı bir bayram oldu benim için de. Çok teşekkür ediyorum herkese. Gerçekleşen geleneksel bayram programına Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Abdülkadir Polat da katılım sağladı. Bayramlarımız birlik ve beraberliğin Sıla-i yoğunlaştığı günler. Bir saniye bek. Ee, bugün bu özel günler Cenab-ı Allah'ın biz Müslümanlara ikram ettiği özel duyguların yaşandığı günler. Ee, öncelikle Gazze ve Filistin'deki ve Doğu Türkistan'daki Müslüman kardeşlerimizin zulümlerinin sona ermesini Cenab-ı Allah'tan. Onların da bayramlar gibi bayram kutlamasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Ee, Kahramanmaraş'ımız bir deprem yaşadı, asrın felaketi, aslında asırların felaketi, ee, bunun üstesinden e, gelmesini de bilecektir inşallah. Cenab-ı Allah, e, yöneticilerimize, burada sayın başkanımıza, yeni seçilen sayın başkanımıza yardımcı olsun. Bizler de bakanlığımız olarak, bakanlığımızın buradaki birimleri olarak e, her türlü katkıyı ve desteği vermeye hazırız.